Benim artık kafamı kurcalayan hiçbir şey kalmadı. Yani bu ara anladım ki böyle her şey konuşularak çözülmüyormuş. Yani bazen konuşmadan sadece yaşayarak, görerek öğrenmek gerekiyormuş bir şeyleri. Ben de artık öyle yapmaya karar verdim.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak, tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Cemil'in ameliyatından sonra Hançer ve Cihan aşkı daha da çoğalacak. İkili birbirlerine aşklarını itiraf etmeseler de bunu en güzel şekilde yaşayacaklar. Elbette ki bu aşka Beyza ve Mukadder'in gölgesi düşecek. Mukadder Sinem'i cezalandırmak için attığı adımla Cihan'ı karşısına alacaktır. Cihan olup biteni anlamak için annesini sıkıştırsa da ne yazık ki Sinem gerçekleri ona söyleyemeyecek. Diğer yandan Beyza Hançer'i zehirlemek için bütün yolları deneyecek. Yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen Cihan ve Hançer aşkı son hız devam edecektir. Gelin adlı dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.